Balı biraz az dökmüş. Ha.
Nasıl az? Koca bal döktüm, görmüyor musun içine? Alırken şöyle bulamaç et. Ha böyle bak. Ha böyle.
Herkes yatamıyor.
Ben bunu yedikten sonra gidip arkadan abi çitlerden atlarım.
Ya rahat durur musun? Ay Murat abi kusura bakma Semih san.
Kuzey.
Hı.
Ağzına bir lokma ver de.
Yemeyeceğim.
Gerçekten koşa koşa şimdi abi çitlerden atlamaya gidebilirim.